Bu olaylar yaşanırken, bu olayların yaşandığı süreçte Masum Bey de buradaydı. Birçok kişi buradaydı. Hazırun buradaydı. Kayıtlar buradaydı. Masum Bey dahil olmak üzere hepimiz şunu söyledik. Çünkü aklı selim insan olayları görüyor. Diyor ki kardeşim, Türkiye'deki konjüktürel anlamda değişimine baktığınızda Türkiye'de doların buradan buraya çıkmasıyla ilgili bir bu kadar durum yok. Risklerin alınması, satılması ve diğer işlemlere baktığınızda Masum Bey de söylemişti burada. Maksimum 12 olabilir demişti. Yani burada bir şişkinlik var. Bunun ötesi zaten büyük bir şişkinliktir diye söyledi. Şimdi normalde baktığınızda hepinizin ne düşünmesi gerekir? Ya evet. Çünkü ben şöyle düşünüyorum. Arkadaş diyorum, Türkiye'nin yarın sabah ödenecek bir borcu vardı, ödeyemeyecek durumda mı? Türkiye cari açık, inanılmaz cari açıklar veriyor. Yarın sabahleyin battık mı? Bakıyorum böyle, verilere bakıyorum. Üretimde bir sıkıntı mı var? Yani normal piyasaya bakıyorum. Piyasada bir sıkıntı mı var? Bakıyorum yani, değerlendiriyorum. Bu verilerle şu an yaşadığımız olay arasında bir uçurum var mı yok mu? Yoksa örtüşüyor mu? Hani kriz diyoruz ya. Arkadaş benim bulduğum oran bu kadardı. Ama gerçeklik, yaşadığımız olay bu kadardı. O zaman ne oluyor? Bununla bunun arasındaki bu fark nedir?
Köpük.
Köpüktür. Köpüğün ötesinde başka bir şey daha var. Siyasi şişkinlik de var orada. Şimdi evet. Siz şunu yapabilirsiniz. Bakın ben söylüyorum, muhalefet en ağır eleştirileri yapmaya hakkı vardır. Bu onların zaten yapması gerekendir. Hükümetin veya Cumhurbaşkanı'nın yaptığı hatalardan vazgeçmesi için uyarıcı olmak da onların bir ödevidir ve görevidir. Şimdi size şunu söyleyeyim. 12'den sonraki konuşmalara baktığınızda yaşanan süreçler Türkiye'nin gerçekliğiyle hiç alakası yoktu ki. Yoktu yani. Ben yarın sabahleyin Cumhur İttifakı seçim kazansın diye mi konuştum burada? Yok. Olayın fotoğrafını çektiğim için koydum. Bu fotoğrafı benden daha fazla çekecek elemanlar yok mu etrafta? Etrafta o kadar çok bilgiye sahip insanlar yok mu? Var. Peki bu şişkinliği kimler köpürttü? Bu şişkinliği buraya kim getirdi? Ben üstada katılıyorum. Başından beri söylüyorum. Burada da söylediğim için tekrar söyleyebilirim. Tam olay gerçekleşmeden. Piyasa belirsizden hoşlanmaz. Dedim ki hatırlarsanız Merkez Bankası çıksın desin ki kardeşim ben 2022 yılında şuraya kadar getireceğim. Her ayda şu kadar düşüreceğim. Veya hiç düşürmeyeceğim. Bakın bugün sabahleyin sanırım Merkez Bankası Başkanı şey açıklaması yaptı. Bir daha artık faizi indirecek limitim kalmadı. Şimdi herkes biliyor ki bir daha faiz inmeyecek. Belirsizliğin en büyük kalemlerinden bir tanesini kaldırdınız. İkinci kazandırdığınız şey neydi? Kardeşim, ben enflasyona karşı paramı korumak istiyorum. Yatırımcıyım. Ufak kişiyim. Yarın sabahleyin ev alma hayallerim var. Ev almak için de bankaya para toplamışım. Yıllardan beri biriktirmişim. Bu paranın ezilmesini istemiyorum. Bu belirsizlik bu insanlar için çok önemli. Sizin benim için dolar değil o. Onun hayatında biriktirebildiği en büyük para o. Onun erimesini istemiyor. Onun belirsizliği ülkenin belirsizliği işte. Hani Ayşe teyze, Fatma anne falan diye söylediğimiz kişi o. En masumları da onlar. Bakın en masumları da onlar. Onların belirsizliğini ortadan kaldırdığınızda mutlu olursunuz. Bunu da bu iki şeyde hata yaptı hükümet. Ben söylüyorum. Merkez Bankası'nın belirsizliği ortadan kaldırmakla ilgili açıklamayı geç kalması. İki, enflasyon için, enflasyon anlamında önünü görmekte zorlanan kişilerin dolar alma taleplerinin önceden kesilme hareketinin geç yapılması. Bu ikisi benim için Cumhurbaşkanlığı sisteminde yapılması gereken reflekslerdi. Refleks 2 hafta geç verildi. 18'e çıktık. Daha sonra refleks verildi. 11'e şu anda gördüğüm kadarıyla 10,5 galiba, 10,5 civarında, 10.90 civarında falan gidip geliyor. Oraya kadar indi. Sizin benim temennimiz yaşanabilir bir ülke olabilmek ve onun ötesinde çok büyük konuşma yapamamak. Biz o akşam Durmuş Yılmaz'ı niye eleştirdik? Yani
Devlet adamı sorumluluğunda davranmadı diye.
ya şunu söyleyebilirsiniz, tabii ki söyleyebilirsiniz. Yani diyebilirsiniz ki ben hala refleks olarak şey görüyorum. Hala belirsizlik görüyorum dersiniz.
Evet.
Evet. O açıklaması için.
Güzel, güzel. Ekonomi disiplini.
Evet.
Biz ne disiplinsiz adamlarız. Biz devamlı Almanya dedik. Ben bu disiplinsizlikten hep kaybettim hayatımda. Söylüyorum. Şöyle söyleyeyim size. Siz şunu söylersiniz. Dersiniz ki ben hala risk görüyorum dersiniz. Bakın. Bu disiplindir işte. Gerçeği söylersiniz. Duygunuzu katmazsınız buna.
Bütün televizyonların altında bu yatırım yapan, yaptırım yapan hani televizyon kanalları var ya, hani ekonomi kanalları. Alttan bir bant geçer. Burada konuştuklarımız sizi yatırım yapma veya yapmama konusunda sorumluluk almayız derler. Çünkü orada bir şey teşvik etmezler. Şunu söylemezler. Yarın sabahleyin gidin altına yatırım yapın falan demezler işte. Disiplin dediğiniz budur. Siz tabloyu koyarsınız. Tablonun içerisinde insanlar alıp almayacaklarına karar verirler. Siz duygunuzu katıp derseniz ki bu alım için fırsat, işte eleştirdiğimiz konu bürokrat ve Merkez Bankası ekolünden gelen siyaset yapan birisinin duygusunu bu yönde beyan etmesidir. Ben duygumu başka türlü yönde beyan ediyorum. Dolar almayın diye beyan ediyorum. O da dolar alın diye beyan etti. Dolar alın diye beyan edenler eleştirmiş olabilir, almayanlar da. Bu bir taraf mevzusu. Ben eleştiririm. Eleştireceğim. Eleştirmekten de vazgeçmeyeceğim. Çünkü benim disiplinimde gelen insanlar Türkiye'nin parasının dolar karşısında kayıp edilmesinden hoşnut olmaz. Bakın ne diyorum? İki tane şey söyledim. Dedim ki şunu şunu daha önce yapmalıydı. Ama yapıldığı zaman da birisinin refleksi bu olmamalı kardeşim. Bakın bunların her birini ekonomik olarak, bakın ekonomistler değerlendirsin, ekonomistler eleştirsin. Ben şu konuşmasını eleştirecek bir yan bulamam. Neden bulamam biliyor musunuz? O benim şeyime, yani ne diyeyim, benim bilgi birikimime dahil olan bir konu değil. Yani dolara mı endekslediler? Dolar üzerinden mi buradan para kazanılıyor? Öbür sistem mi daha kazançlıydı? Bu tamamen bu işin uzmanların çıkıp tartışacağı bir konu. Ben şu konuda şeyi hiç eleştirmem bakın. Bu konuyu eleştirmem. Benim eleştireceğim konu neydi biliyor musunuz? Hatta geçen gün televizyon programında eleştirdim. Sayın Kılıçdaroğlu'nun bir yatırım, yani iş adamları toplantısı sırasında Türkiye'nin güvenli ve adalet sisteminin olmadığı için yabancı yatırımın gelmeyeceği bir ülke olarak çizdiği tabloyu eleştiririm. Bakın bunu eleştiririm işte. Ama bunu eleştirmem. Bu benim eleştireceğim bir taraf değil.